1659 yılında Piador adlı Fransız bir tüccar Batı Afrika kıyılarında inanılmaz bir hazineye rastladı. Bu hazine öylesine değerliydi ki belki inanmayacaksınız ama aradan 400 yıl geçmesine rağmen torunlarını hala zengin ediyor. Piador'un kaç torunu var dersiniz? Yaklaşık 68 milyon. Evet, Fransa nüfusu kadar. Aslına bakarsanız ben de Fransa'dan bahsediyorum. Çünkü koca bir devleti yüzyıllardır zengin eden bu hazine ne bir mücevher ne de bir altın. Bu hazine toprak, emek ve insan. Tıpkı Fransa eski Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın dediği gibi.
C'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup viennent de l'exploitation de l'Afrique.
17. yüzyılda başlayan Fransız uygarlaştırma hareketi uzun bir süre Fransa'yı zengin etti. Ta ki 2025 yılına kadar. Sömürgeciliğin, affedersiniz, uygarlaştırma hareketinin bittiğini düşünüyorsunuz ve 2025'te nereden çıktı diyorsunuz. Sizi Françafrique ile tanıştırayım. İlk defa 1955 yılında kullanılan Françafrique kavramı Fransa ve Afrika kelimelerinin birleştirilmesinden türetilen bir kelime ve Fransa'nın sömürgecilik sonrasında Afrika üzerindeki etkisini tanımlamak için kullanılıyor. Yani başka bir şekilde ifade etmek gerekirse Françafrique, sömürgecilik 21. yüzyılda da bal gibi olur demek. Peki yeni sömürgecilik nasıl işliyor? Tahmin etmesi çok zor değil, zira bir ülkeyi ülke yapan şey siyasi, askeri ve ekonomik bağımsızlığıdır. Pek çok Afrika ülkesi de her ne kadar bağımsız devletler olarak gözükseler de bu üç açıdan Fransa'ya bağımlı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada köklü değişiklikler yaşandı. Avrupa büyük bir ekonomik kriz içerisindeydi. ABD büyük abi tavrıyla küçük kardeşlerini finanse ediyordu. Böylece Fransa Bretton Woods sistemine katıldı ve Fransız frangı ABD doları karşısında devalüe edildi. Herhalde Fransa büyük abisinin yardımseverliğinden etkilendi ki Afrika sömürgeleri için ortak bir para birimi oluşturdu. Communauté Française d'Afrique, kısaca CFA, yani Fransız sömürgeleri frangı. Nezaketleriyle daha sonrasında ismini Afrika Fransız Topluluğu frangı olarak değiştirdiler. Yardımseverlik diyorum çünkü bu parayı buyurun efendiler size istikrarlı bir para, sizi dış şoklardan koruyoruz diye sundular. Hatta Fransa kendi frangını devalüe ederken Afrika'da kullanılacak CFA'yı daha değerli tuttu. Öyle ki bir ara bir CFA frangı iki Fransız frangı oranına ulaştı. Afrika ülkeleri ithalat yaparken kağıt üzerinde daha güçlü bir para kullanıyorlardı. Gerçeklere bu kadar Fransız kalmayalım. Çünkü kazın ayağı böyle değil.
Bu sistem aslında Afrika'nın ihracatının rekabet gücünü baltaladı. Afrika'yı ithalata bağımlı hale getirdi. Çünkü yeterli ekonomik kalkınmasını tam anlamıyla sağlamamış bir devlet için parasının değerli olması dışarıdan daha ucuza mal alması demek. Senin ürettiğin pirinç, kumaş, meyve dış pazarda çok pahalı kalıyor. Çünkü senin paran aşırı değerli. İhracatınsa düşüyor, üretimin çöküyor, işsizlik artıyor. Üretmedikçe değerli paranla ithalat yapıyorsun. İthalat yaptıkça dışa bağımlı oluyorsun. Dışa bağımlı oldukça kendi ekonomini kalkındıramıyorsun. Merak etmeyin, burada bitmedi. Çünkü Fransa tarafından sömürülmek bu kadar kolay bir şey değil. Bu Afrika ülkeleri paralarının %70'ini Fransız bankalarına yatırmaya zorlandı. Yani paralarının sadece %30'una erişebilir hale geldiler. Böylece Fransa eski sömürgelerinde kurduğu ilişkilerle zaten yok pahasına aldığı ham maddeleri yine sömürgelerinden topladığı paralarla ödüyordu. Acımasız bir döngü. Fransa'nın eski sömürgelerindeki hakimiyeti sadece ekonomik değildi. Afrika ülkeleri bağımsızlığını kazanırken Fransa ile içi epey dolu savunma anlaşmaları imzaladı. Bu anlaşmalar özetle saldırıya uğrarsanız biz sizi koruruz diyordu. Ama aslında bu anlaşmalar ülkenizde kalıcı askeri üsler kuracağız ve stratejik kararlarda söz hakkı bizde olacak demekti. Yani bağımsız denilen ülkelerde Fransız ordusu her daim danışman adı altında nöbetteydi. Fil Dişi sahili, Senegal, Gabon ve Çad gibi yerler Fransa'nın askeri kampı oldu. Sözde barış gücü veya terörle mücadele ederken Fransa stratejik maden ve enerji bölgelerini kontrol etti. Fransa'nın işine gelen liderler ister diktatör olsun ister tek parti rejimi kursun uzun yıllar görevde kalabildi. Bu sistemi kabul etmeyen liderler darbelerle devrildi. Terör örgütlerinin aktivitelerine göz yumuldu. Bölge istikrarsızlaştırıldı. Gine gibi SEFA'yı kabul etmeyen devletlerse ekonomik yaptırımlara maruz kaldı. Ve hatta ülke içerisinde sahte banknotlar dağıtıldı ve ekonomi baltalandı. Françafrique denilen sistem 21. yüzyıla kadar bu şekilde işliyordu. Ancak son yıllarda taşlar yerinden oynadı. Afrika'da birbiri ardına patlak veren halk ayaklanmaları, darbeler ve protestolar derin bir hoşnutsuzluğu açığa çıkardı. Fransa'nın sözde istikrar amacıyla konuşlandırdığı askeri güçleri güya onlarca yıldır Sahel bölgesinde terörle mücadele ediyordu. Bu mücadele o kadar etkiliydi ki 2022 yılında terör kaynaklı ölümlerin üçte biri Sahel bölgesinde, yani eski Fransa sömürgelerinde yaşanmıştı. Halk elbette bunun farkındaydı. Mali, Burkina Faso ve Nijer'de eski düzenin devamını sağlayan işbirlikçi liderler birer birer halk ayaklanmaları veya darbelerle devrildi. Meydanları dolduran kalabalıklar Fransa bayraklarını yakıp yeter artık diye haykırdı. Neticede uzun süre dokunulmaz gibi görülen Françafrique düzeni ciddi bir sarsıntı geçirdi ve Fransa bu ülkelerdeki nüfusunu hızla kaybetmeye başladı.
Bu kaybın Afrika için anlamı ne diye sorarsanız, bağımsız oldukları söylenen fakat yıllardır Fransa'nın vesayeti altında yaşayan bu ülkeler için taze bir nefes demek. On yıllar boyunca ekonomik, siyasi ve askeri anlamda hareket alanları kısıtlanan ülkeler kendi geleceklerini tayin etme iradesine biraz daha yaklaşmış gözüküyorlar. Hala yolun başında olsalar bile uranyum, altın, petrol ve farklı stratejik zenginliklerin asıl sahipleri potansiyellerini gerçekleştirmeye hiç olmadıkları kadar yakınlar. Yine de Afrika ülkeleri için farklı tehditler var. Fransa'nın çekildiği bu alanda küresel güçler sıraya dizilmiş durumda. Rusya tarihi anti-sömürgeci kimliğini parlatıp kendi nüfuzunu artırmak istiyor. Çin, dev altyapı projeleri, ticaret anlaşmalarıyla Afrika pazarında çoktan söz sahibi oldu. Körfez ülkeleri de yeni fırsatlar kolluyor. Fakat maalesef birçoğu Afrika'yı yine bir ham madde deposu ve ticaret alanı olarak görüyor. Yani tam manasıyla Fransa'nın bıraktığı boşluğu doldurmaya hevesli yeni sömürgeci aktörler pusuda bekliyor. Bu tabloya Türkiye'yi yerleştirdiğimizde ise bambaşka bir resimle karşılaşıyoruz. Elbette Türkiye'nin de ekonomik ve askeri çıkarları var. Fakat ne Osmanlı dönemindeki yayılımında ne de günümüzdeki politikalarında Afrika halklarına yönelik bir sömürge geçmişi söz konusu değil. Türkiye eğitim bursları, kalkınma projeleri, hastane ve altyapı inşaatları ile kıtada daha insancıl bir etkileşim peşinde. Ticaret hacmini büyütmek isterken yerel toplulukların ihtiyaçlarını gözetmeye gayret ediyor. Bu yaklaşım ötelerden gelip her şeye el koyma korkusunu nispeten hafifletiyor. Özetle ekmek yoksa pasta yiyin devri yine bir devrimle bitti. Yine de sömürgeci zihniyet ister Françafrique ismiyle olsun, isterse Çin'in borç tuzağıyla ya da sözüm ona Rusya'nın askeri destekleriyle adlandırılsın, her daim Afrika için pusuda bekliyor. Fakat bu süreçte Türkiye gibi tarihten gelen farklı bir tecrübeyle kıtaya yaklaşan aktörlerin varlığı, gelecekte çelik tenlilerin kendilerine ait olanı geri alabileceklerine dair umut veriyor.